Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, bugün yüzde yüz yüz uygulamalarından bir diğer konu P R P. Neydi yüzde yüz yüz uygulaması? Yüzümüzün yüzde yüzüne uygulanan medikal estetik uygulamalar. P R P'yi size küçük bir örnekle anlatayım. Hastamız geldiğinde hastamızın kendi kanını almak suretiyle özel tüplere aktarıyoruz. Bu tüpler bir santrifüj uygulamasıyla kanın faydalı kısmının ayrılmasını sağlıyor. Ayrılan faydalı kısım şu görmüş olduğunuz üstteki değerli kısım. Günün sonunda aldığımız değerli kısım ciltte cildin elastikiyetini arttırma konusunda cilde enjekte edilmekte. İnce kırışıklıkları açma, cildin mukavemetini arttırmakta, aynı zamanda elastikiyet artışı ve nemlenme sağlamakta. Bu değerli kısım trombositten zengin plazma, platelet rich plazma. Altın değerinde dolaşımı arttırıcı, bağ dokuyu kuvvetlendirici, nemlendirici ve cildi güçlendirici kanın en değerli formülasyonu. İşte en önemli kısım görmüş olduğunuz sarı kısım. Bu arada P R P uygulamaları tıpta birçok alanda kullanılmakta. Medikal estetik konusunda saç dökülmesinin durdurulması, saç kalitesinin arttırılması, aynı zamanda tüylenmenin sağlanması konusunda etkili bir yöntemdir. Ortopedide eklem içi enjeksiyonlar, fizik tedavide yaralanmış kasın iyileşme sürecinin hızlandırılması gibi gibi gibi. P R P ozonlandığı takdirde etki gücü kat be kat artmaktadır. Ozon, oksijenin üç değerli formudur. Ozonlanan P R P'de trombositten zengin plazma, aktif plazma oranı katlanarak artmaktadır. Elbette ki tedaviden alınacak sonuç ve etki de bu şekilde artar. Bugün size yüzde yüz yüz uygulamalarından, yani yüzümüzün yüzde yüzüne uygulanan uygulamalar içerisinde bir diğer konu olan P R P'den bahsettim. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça, huzurlu, mutlu kalın.
Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sundu.